Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte 5 tane futbol kartı açacağız. Size paketini göstereyim. Böyle. İlkincisini açıyorum. Açmadan önce kanalıma like atıp şuradan kanalıma like atıp buradan da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Bakalım ne gelecek. Üçlü herhalde. Üçlü çıkıyor. Sadio Mane çıktı. Sadio Mane. Atak yani şey de çıktı. Jadon Sancho. Bir de Jude Bellingham çıktı. Jude Bellingham. İkincisini açıyorum şimdi. Ne çıkacak ben de bilmiyorum. Böyle bir şey çıktı. De Cihatel. Böyle bir şey çıktı. Joker'se var ya. <laughs> Lucas çıktı. Lucas. Bir de Thiago Silva çıktı. Son kartımı açıyorum arkadaşlar. Açıyorum, açıyorum. Allah'ım inşallah güzelinden bir yüz birlik pele verir de. Ya da Maradona. O iyi iş kişiler çıktı herhalde. Lukaku çıktı. Lukaku. Lukaku. Valverde çıktı. Bir de Lincoln Henrique. Lincoln. Evet, o çıktı. Tek tek kartları göstereceğim. Çıkan kartları. Lincoln bu çıktı. Valverde çıktı. Valverde çıktı. Lukaku çıktı. Thiago Silva çıktı. Lucas Torreira çıktı. T. Cihatel çıktı. Bu Joker mi? Söyleyin, yorumlara yazın. Bu Joker mi yani? Ben pek şey bilmiyorum. Şu kartlardan çok biliyorum.
Lan dur. Heh. Bellingham çıktı. Bellingham. Bellingham. Bir de Sadio Mane çıktı. Sadio Mane. Sadio Mane. Bir de Jadon Sancho var. Jadon Sancho çıktı. Tek tek kartların gücünü göstereceğim. Jadon Sancho 80'lik. Sadio Mane 81'lik. Jude Bellingham 70. 79. Ve Torre 89. Aa, bu çok azmış ya. Lucas Torreira 53. Thiago Silva 52. Bugün ben şanssız mıyım lan? Lukaku 70'lik. Federico Valverde. O da 71'lik. Ve son kartımız Lincoln Henrique 72'lik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmamayı işte kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.